Bu videomda P4C atölye çalışmaları ile ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. P4C atölyesini yürüten kişiye kolaylaştırıcı denilir. Yani P4C eğitmeni, nasıl öğretmen diyorsak P4C'de de ona kolaylaştırıcı ismini veriyoruz. Kolaylaştırıcı olan kişinin bu işin eğitimini almış olması gerekiyor. Çünkü felsefe son derece zor bir etkinlik. Kolaylaştırıcı olabilmek için öncelikle bir takım felsefi akımlar hakkında da bilgi sahibi olmak gerekiyor. Mesela ben ilk 2018 yılında başladım P4C eğitimlerine, bir projeyle başlamıştım. İlk bakışta çok kolay gibi görünüyor. Çünkü bir soru soruyorsunuz ve o sorular üzerinde çocuklar tartışıyor. En sonunda öğretmen onu toparlıyor. Öğretmenlerin her zaman yaptığı bir işmiş gibi görüyoruz. Bizim ilk katıldığımız atölyede bir kongrede katılmıştım. Bir öğretmen dedi ki yani şimdi bu mu P4C? Bunu biz de yaparız. Kolaylaştırıcı da o zaman buyurun siz yapın, siz bizi yönlendirin, biz de ona göre etkinliğe katılalım dedi. Ve 10 dakikanın sonunda konu tamamen kolaylaştırıcının istediği kazanımdan çıktı ve başka yerlere gitti. O yüzden öğretmenimiz hatta şöyle demişti oradaki öğretmen, gerçekten de zormuş. Evet, gerçekten de zor ama çok zevkli ve yaptıkça değişik çocuklardan, yetişkinlerden dönüt aldıkça sizi de geliştiren bir uygulama P4C uygulaması. Zorluğu şurada, P4C çocuklar için felsefe, yetişkinler için felsefe adı üstünde. Öncelikle felsefi akımları bilmek gerekiyor. Çünkü ders esnasında, yani atölye çalışması sırasında çeşitli kavramlar ortaya çıkıyor. Çocuk tabii ki de ya da yetişkin o kavramı kullanmıyor ama siz onun felsefede hangi tanıma denk geldiğini bilirseniz eğer orada o tanımın ne olduğunu açıklarsınız. En azından bir fırsat eğitimi yapmış olursunuz ve dil ve konuşma becerilerine de katkı sunmuş olursunuz. Aynı zamanda katılımcıların sözcük dağarcığı da gelişmiş olur. Bu şekilde bir fırsat eğitimine katkı sağlar. İkinci bir zorluğu da şu, tamamen düşünmeye yönelik bir uygulama olduğu için ortada somut bir gerçeklik yok. Bu sebeple sizin vermek istediğiniz kazanıma varması için atölye çalışmasının o çerçevede kalması lazım. O çerçevenin sınırları da somut değil, soyut. Bu sebeple konu dışına çıktığı zaman kolaylaştırıcının hemen güzel bir hamleyle tekrar konuyu dağılmadan ana çerçevenin içine oturtması gerekiyor.
Öncelikle kolaylaştırıcı tarafından bir hazırlık yapmak gerekiyor. Çünkü hangi konuyu vereceksiniz, hangi kazanımı vereceksiniz? Mesela biz en son bilimsel araştırma yöntem ve tekniklerinin önemi, bilimsel araştırma nasıl yapılır, doğru araştırma nasıl yapılır, İnternette her gördüğümüz, her okuduğumuz, her duyduğumuz doğru mu? Bununla ilgili bir P4C atölyesi yaptık. Burada bu atölye çalışmasının önemi ve başarıya ulaşmasının sebebi şu. Biz şöyle yapmalıyız, böyle yapmalıyız, şu şekilde araştırma yapmalıyız şeklinde anlattığımız zaman maalesef çocuklara ulaşamıyoruz. Çünkü bu nasihattan öteye geçmiyor. Ama 6 ila 12 kişilik gruplarla yürütülüyor P4C atölye çalışmaları. Çünkü herkes söz alıyor. Çocuk hem kendi fikirlerini özgürce söylemiş oluyor, hem arkadaşlarının düşüncelerini dinlemiş oluyor. En sonunda da kolaylaştırıcı tarafından konu özetlendiği zaman orada farklı düşünen çocukların da kendilerinden farklı düşünceler olan arkadaşların da gördüğü zaman evet ben bu konuda böyle düşünüyorum ama aslında böyleymiş ya da benim düşüncem değer gördü, böyle de olabilir şeklinde çocuk hem fikrine önem verildiğini görüyor, hem aslında cevabını bildiği bir sorunun kendisi tarafından keşfedilmesinin zevkini de yaşamış oluyor. P4C atölyeleri sırasında düşünmek yetmiyor, üst düzey düşünme becerisi sağlamak gerekiyor. Yani P4C üst düzey düşünme becerilerini geliştiren bir uygulama.